Kurdun bir tanesi bir tane kuzuyu ağzına almış koşuyor. Çoban koşuyor Medine'nin açıklarında. Kuzuyu alacak ağzından bırakmıyor. Sonra kuzuyu aldı ağzından kurdun, yakaladı ya, daha canlı. Kurt dedi ki ya kurt da akıllı. Ayeti konuşuyor. <laughs> Vahşi hayvanların bir araya toplandığı günde bunu benden kim alacak dedi. Subhanallah diyor. Kurt konuşur mu? Beni konuşmama şaşırıyorsun diyor kurt. Şu iki kayanın arasından diyor Muhammed çıktı diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sen onu görmeden, iman etmeden diyor. Sen ona şaş diyor. Asıl şaşılan şey budur diyor. O çoban Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gidiyor, iman ediyor. Durumu anlatıyor. Efendimiz tebessüm ediyor. Kurt doğru söyledi diyor. Sahabeler orada bir daha anlat diyor. Birçok rivayetten gelmiştir bu olay. Kurt konuşur mu? Vallahi konuşur. Allah diledikten sonra konuşur. Ya bacak konuşur mu? Baldır konuşur mu? Konuşacak mı kıyamet günü? Ayette geçiyor. Elimiz konuşacak, ayağımız konuşacak. Kıyamet günü ayak konuşacak. Ben diyeceğim ki Allah muhafaza. Ya diyor sen nasıl konuşuyorsun? Sen ağzın yok, dilin yok. Ayak diyecek ki bana bugün her şeyi konuşuyor Allah. Beni de konuşturuyor. Yani bunun suçu yok ki, Allah konuşuyor, konuşacak. Nereye gittin? Cumartesi akşam. Süleyman Hoca'nın evine gittim Süleyman. Tabi orada hoca denir mi? <laughs> O da bir şey ama Allah mürşitlerden nasip etsin bizlere sizlere. Şimdi yırttık buradaki zaman diliminde. Daha sonra ne yaptın? Nereye gittin? Abi bir sürü soru, bir sürü sual.